Bana Anlat kanalından herkese merhabalar. Bugün de ayan beyan ortada bir olayı seyrettik fakat iddialar gerçekten dehşete düşürücüydü. Kendisiyle ilgili Cansu'dan bahsediyorum. Cansu ile ilgili birçok hesap ve birçok bilgi paylaşmışsınız. Öncelikli olarak gizli olduğu için ve Facebook'ta da arkadaşlarını gizlediği için ben onun o olup olmadığına emin olamadığımdan dolayı paylaşmıyorum. Kimden bahsediyoruz? Dört çocuk babası Necati, aynı zamanda Selçuk da deniyor. Gün'den bahsediyoruz. Necati Selçuk Gün Zonguldak haber sitelerinde aranmış, on bir gündür kayıp olarak aranıyor. on bir gündür kendisini ormanda da arıyor AFAD ve jandarma. Müge Anlı'ya da son çare başvurmaya gelmiş insanlar. E, umutları olduğunu düşünmüyorum. Çünkü annenin e, sinirlilik halinden ve feryadından oğlumu ne yaptıysanız bulun çıkartın diyor. İddialar karşısında suçlanan arkadaşları da ben tavuk kesemem gibi bir cevap verdiği için ortadaki akıbeti e, fark eden, bu acı durumu fark eden tek kişi biz olmadığımızı anlıyorum. Hem ailenin hem de arkadaşlarının Necati ile ilgili e, yaşadığına dair bir beklentisi olmadığını düşünüyorum. Bizim de yok ama yayının son dakikası Cansu şöyle bir şey söylemiş. Kuzeni kaçırdı. Kuzenin adı neydi? Tarık. Kuzeni Tarık kaçırdı, bir yerde tutuyor demiş. İşte bu daha da mide bulandırıcı bir durum. Ee, yani hani çıkacak, gelecek, yaşıyordur, bir yerlerde saklanıyor, işte rehin tutuluyor gibi söylemler söyleyen insanlardan sonra bir de bunlara inanan insanlar var ne yazık ki. Onun söyleme sebebi çok belli ki biliyorsunuz, başına bir iş geldikten sonra hep sağ olduğunu, bir yerlerde görüldüğünü falan inandırmaya çalışırlar insanları. Ee, inanan inanır, inanmayan inanmaz ama bu tarz söylemleri olan kişilere karşı artık herhalde hepimiz kafamızda e, bir şekle oturtturduk diye düşünüyorum. Bugün gelelim e, artık beden dili analizine. Bugün Cansu Gün'ün halinden, hareketinden fotoğrafları da getirmek isterim. Bir küçük naçizane e, aldığım bilgi ve tekniklerle yorumlamaya çalışacağım. Öncelikli olarak bu tarzda çektiğim başka bir videom daha var. Bugün yayınlanacaktır muhakkak. E, bu videomda Bu videomda da şunu belirtmek isterim ki hala hazırda hala öğrenmeye çalışıyorum. Bu böyle ucu açık bir deniz. Hala okuyorum. E, emin olduğum ve bildiğim kısmını yorumlamaya çalışacağım. Bu konuda biraz beni e, mazur görürseniz sevinirim.
Yüzündeki kızarıklık, bazen insanların yüzü kızarır, bazen utandıkları için, bazen bir şey gizledikleri için, bazen de anatomik olarak böyle doğdukları, böyle yaşadıkları için bazı insanlar hafif güneş gördüklerinde ya da birazcık utandıklarında insan içinde konuşurken kızarabilirler. Ama dikkat ederseniz ben iki röportajı birbirine e, bağdaştırarak bunu size söylemek istedim ki Müge Anlı'nın ekibi kendisinin yüksek ihtimalle evi olduğunu düşündüğüm yerde röportaj yaparken pamuk gibi bir kız <laughs> çocuğu var karşımızda. Fakat Müge Anlı'nın stüdyosuna geldiğinde Cansu e, kararıyor ve kızarıyor. Hem kararıyor hem kızarıyor. Bu e, artık kızarmanın bir üst boyutu demek. E, bu da şöyle ki yayının ilk dakikalarında bu kadar belli değil ama sonrasında suçlamalar ve kadın sığınma evine gittiğini söyleyen, onun da adı neydi? Tayfun muydu? Bir bakayım. Tayfun, aynen. Tayfun da e, sen de kadın sığınma evine gitmiştin dedikten sonra daha fazla kızarıyor. Çünkü buradaki hikayede gizlemek istediği bir şey olduğunu hepimiz e, anladık. Bunu zaten beden dili eğitimi almaya gerek yok. Aynı zamanda Sezer'le ilgili de şunu söylemek isterim ki Sezer'in de konuşmalar esnasındaki gerginliği ve yaptığı hareketler ve e, dudaklarını ısırması, konuşurken elini ağzına götürmesi ve celallenmesiyle ilgili aslında Sezer de bir şeyler biliyor ama e, gördüğüm kadarıyla Cansu'nun bildikleriyle Sezer'in bildikleri e, ortak, ortak bir şeyler biliyorlar. Ama bu ikisinin bir de e, sakladıkları bir şey var. Bildikleri haricinde sakladıkları bir şey var. Bu sakladıkları şeyle ilgili de size kendi fikrimi ve düşüncemi söylemek istiyorum sadece. Programda anlattıkları, konuştukları hiçbir şey gerçek değil. Gerçekleri birileri küçük küçük söylerken e, irkiliyorlar, kızarıyorlar, utanıyorlar ama kendileri anlatırken kesinlikle gerçeklerden bahsetmiyorlar. E, bir cümlenin içerisinde işte e, anlatırken şuraya gittim ama yalnızdım der ama evet oraya gerçekten gitmiştir ama yalnız değildir. Yanında belki aranan kişi vardır. E, genelleme yapıyorum. E, oraya gittim kelimesi gerçektir ve bunu anlayamazsınız. Doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor diye. Bu hikayenin içerisinde hiçbir e, ucundan sonuna kadar hiçbir yerinde gerçek olmadığı kanaatindeyim. E, bu fikre de ikisinin e, çatışmasından ve bazı yerlerde birleşmesinden, tekrar ikisinin Sezer ve Cansu'dan bahsediyorum, çatışıp sonra yine ortak noktalarda buluşmasından e, bir şekilde ortaya atılan bir hikayede tutar bir yan bulursa Cansu da buna dahil oluyor. Eğer bulamazsa Cansu da bu işin içerisinden e, uzaklaşıyor ve bunu inkar ediyor. Öncelikle bahsetmek istediğim şu ki hiç kimse hiç kimsenin karısını gece iki buçukta üçte aramaz, arayamaz. Böyle bir hikaye olamaz. Sizin en yakın arkadaşınız e, bile olsa yengenizi, <laughs> yengen ulan o senin yengen diyor ya böyle artık Selçuk Yöntem'in o kült, Adnan Bey'in o kült lafı e, Aşk-ı Memnu'da. Onun gibi yengenizi saat iki buçukta arayamazsınız. Ararsanız ne olur? Bölüm bölüm izleyeceğiz Müge Anlı'da. Gece iki buçuk üçte yengenizi ararsanız ne olurun özeti aslında bir kıskançlık krizi yaşadığını iddia ediyor Cansu Gün. Buna inanıyor musunuz dersen e, buna inanıyorum. Çünkü e, bir olay yaşatmışlar bu adama ve bu olayın sonunda da bu adam bu hale gelmiş. Bu, bu tepkiye girmiş artık. Yani yapacak başka bir şey bulamamış. Odaları falan aramaya başlamış. Odaları ararken ne bulduğu konusunda da yalan söylediklerini düşünüyorum. Odalar arandı. E, bence bir şey buldu. Bir şey gördü ya da bir şeyi öğrendi. Benim dediğim gibi bugün izlediklerimden e, anladığım kadarıyla, kendilerini hiç tanımamakla birlikte anladığım kadarıyla e, totalde Cansu'nun ve Sezer'in yüksek ihtimalle bu olayın sonucuna dair bir bilgi ve fikir sahibi olduklarına e, eminim. Bundan sizin de emin olduğunuzu biliyorum. Yorumlara yazmışsınız. Kısacık bahsetmek istiyorum. Bugün ilk defa yayına geldiler. Dediğim Zonguldak Haber'de bahsedilmişti. Bugün de son çare dediğim gibi Müge Anlı'ya geldiler. Evlatlarını arıyorlar. İki eş de yayında. otuz üç yaşındaki Selçuk'un iki tane eşi var. dört tane çocuğu var. dördü de kız çocuğu. Bir kez yayındaydılar. Onun için birazcık konudan bahsetmek istiyorum. Zonguldak'ta aranıyormuş. Zonguldak Haber'e falan çıkmışlar. İlk eşi de bugün yayındaydı. Kendisi dört çocuk babası. otuz üç yaşında. iki tane de eşi var. Biri on yedi yaşındayken evlenmiş. Yani ikinci eşi on yedi yaşındayken evlenmiş. Diğer eşi de şiddetli geçimsizlik, anlaşamamıştık falan, ayrıldık diyor. Ee, benim Cansu ile ilgili bir problemim yok. Onlar biz ayrıldıktan sonrasında beraber oldular diye bir açıklama yaptı. Ben buraya çocuklarımın babasını aramaya geldim dedi. Ee, ama o da anladığım kadarıyla oraya çıkıp Cansu ile aynı koltuğu, aynı ortamı, aynı havayı soluduğuna göre hayatıyla ilgili ciddi bir endişe duyduğu için e, bence şu an söylemiyorlar ama o da Cansu ve Cansu'nun bu olaylarından şüphelendiği için oraya gelmiş, çocuklarının babasını arıyor. Ben bahsetmek istiyorum size. yirmi beş Eylül Cumartesi sabahı evinden çıkan Necati'den haber alınamıyor. on bir gündür kayıp. Necati'nin pazar sabahı Yaraşlı Yörük Köyü'nde aracı bulunuyor. Baz istasyonundan alınan sinyalde Gebe köyü ile Danışmentli köyü arasındaki ormanlık alanda sinyal tespit edilmesi üzerine çalışmalar bu alanda yoğunlaştırılıyor. Jandarma ve AFAD ormanlık alanda arama yapıyor. Perşembe günü kıskançlık e, krizine giren, öyle söyleyeyim yani, krizine giren Necati eşini gerçekten çok korkutmuş olmalı ki eşi bundan tedirginlik duyarak, herhalde canından endişe duyarak kadın sığınma evine gidiyor. Daha önce de eşinin mesajlaşmasını, yani Cansu'nun daha önce de başka erkeklerle mesajlaşmasını yakalayan Necati Selçuk, öyle diyeyim artık, bir Necati diyorlar bir Selçuk. E, bu defada eve hışımla gelip beni aldatıyor musun diye soruyor ve evi arıyor. Necati Selçuk'un Cansu'nun annesiyle ilişkisi olduğu söyleniyor. Bundan bahsedeceğim. Arkadaşı Tayfun kimse yarım saat bir saat kayınvalidesiyle konuşmaz diyor. Tayfun da Sezer de e, bunu duyduklarını, kayınvalideyle çok samimi olduğunu iddia ediyorlar. Canlıya da şöyle bir soru sordular hatta, dediler ki günde kaç saat konuşursun ya da kaç sefer konuşursun kayınvalidenle dediler. E, ben kendi adıma cevap vereyim, hiç yani. Ee, yine de çok araları iyi olan, aynı apartmanda olan, sürekli birlikte gidip gelen, e, benden daha geçimli, daha iyi, <laughs> daha melek insanların çok uzun süre konuşabileceğini düşünmekle beraber kayınvalide ve damat arasında bu uzun süreli e, sohbetin içeriği herhalde onları rahatsız etmiş olmalı ki bugün buraya gelip bunu konuştular. Zaten kayınvalidesiyle de neredeyse yaşıtmış Necati Selçuk. Hemen hemen aynı yaştaymışlar. Cansu'nun annesi genç bir hanımefendiymiş. Tayfun Çimen en son arabadan biraz uzak, göbeğinden aşağısı ıslaktı ve e, bir hali hareketi iyi değildi. En son ben onu gördüğümde pazar sabahı diye anlatıyor. Şimdi gelelim kayınvalide konusuna. E, kayınvalidesiyle yaşıt olması, akran olması ve kayınvalidesinin ikinci eşinin annesi olan kayınvalidesiyle samimiyeti ve bu görüşmesi arkadaşlarının dikkatini çekmiş. Hem Tayfun'un hem Sezer'in. E, Tayfun bunu içtenlikle anlattıktan sonra Sezer de e, tamam o zaman ne yapayım anlatayım ben de gibisinden olaya girdi. Dedi ki her şeyini kayınvalidesine aldırırdı. Yiyeceğini, içeceğini, her şeyini kayınvalidesine anlatırdı, an, e, aldırırdı dedi. Çok özür dilerim. E, ama Cansu da buna diyor ki bazen e, benim kayınvalidem getirir, bazen de annemden isterdik diyor. Açıkçası şöyle söylemek istiyorum. Bazen de e, hak yememek adına söylüyorum. Kayınvalide damat ilişkisi iyidir ama kayınvalide damat ilişkisinde damat kayınvalideden öyle çok kolay kolay da bir şey isteyemez. Çünkü çok özür dilerim, böyle olmamalı. Ben böyle düşünmüyorum. Kesinlikle böyle olmamalı ama böyledir ya.
Yani sen benim kızımı almışsın, sen benim kızıma e, bakamıyor musun ki benden istiyorsun gibi bir tepkiyle ya da bunu söylemese bile bir imayla e, karşılaşabilir. Ben söyleyen, söyleyebilen bir taraf olurdum. Yani benim çocuğumun e, hayatında gerçekten geçim sıkıntısı varsa ve bana kızım söyleyemiyorsa, bunu açıp damadım benden yarım kilo şeker, yarım kilo un istiyorsa falan, hani insanlık hali arada bir olabilir ama e, çalışmıyorsa ve bunları benden temin etmeye çalışıyorsa ben tedirgin olurdum. Büyük konuşmayayım ama e, ben bu rahatsızlığımı dile getirirdim. Kayınvalidenin bundan rahatsız olmadığını, aksine uzun süre dertleştiklerini, sohbet ettiklerini söylüyorlar. E, hem Sezer hem de Tayfun. Buna da hem Cansu'nun hem de e, Necati Selçuk'un annesinin tepkisini gördüyseniz çok da e, abartılacak bir şey bulmadılar, görmediler ve bu hikayeden haberdar oldukları için e, buna cevap bile vermediler. Cansu annemin adını ağzına alma dedi. Tayfun da annenin adını bile bilmiyorum. Ne, nasıl ağzına alayım diye böyle saçma bir e, diyaloğa giriştiler. Öncelikli olarak şundan bahsetmek istiyorum. Sezer ve Cansu bu işin A'dan Z'ye biliyorlar. Ne olduğunu biliyorlar. Başına ne geldiğini biliyorlar. Ne zaman çıkacağını bile biliyor olabilirler. Yani bu hikayenin içerisinde Selçuk'un akıbetinin ne zaman belli olacağını bile biliyor olabilirler. E başka kim biliyor bu hikayeyi? Kesinlikle kuzen Tarık da bu hikayeyi biliyor. Peki Cansu nasıl bir e, örgünün, nasıl bir e, hayatın, nasıl bir ilişkinin içerisindeki hem daha önce daha böyle yeni evliyken, zaten hamile kaldıktan sonra evlenmiş, daha yeni yeni evliyken başka bir erkekle kendine göre iyi niyetli sebeplerle yazışıyor, görüşüyor ve nasıl oluyor ki en yakın arkadaşı, Necati Selçuk'un en yakın arkadaşı Sezer'den şüpheleniyor. Hatta Sezer'in yüzüne karşı soruyor, senin benim karımla bir ilişkin var mı diyor, görüşüyor musun diyor. Zaten bundan şüphe duyacak ne yaşamış olmalılar ki e, Selçuk'u bu hale getirmiş olsun. Tayfun'un anlattığı çok önemli bir şey var olay gününe ait. Tayfun'la ilgili de düşüncelerimi paylaşmak isterim. Ee, sabah sudan çıkmıştı diyor. Buralarında anlattığı şey tohum falan diyor. Bu pıtrak dikenlerden falan bahsediyor herhalde. Ve belden aşağısı ön tarafı ıslaktı diyor. Biriyle boğuşmuş, kavga etmiş, e, tartışmış, çimenlerde güreşmiş. Yani güreş de der mi? Hani e, bayağı bir yuvarlanmış olabilir mi acaba? Ki bu kişi Sezer ya da Tarık olabilir mi? Ve bu iş orada kalmamış. Belki o dakika kendisi e, bu kavgada bir üstünlük almış, kendisi dövmüş. Yani Necati Selçuk ya kuzenini ya da Sezer'i dövmüş, boğuşmuşlar. E, belki çimenlerdeki, otlardaki çiğ ıslaklık onun üstünü başını ıslatmış.
Ve sonucunda tekrardan round iki için ya da karşı taraftaki de bir delikanlı olduğu için çağrılmış, davet edilmiş ya da arabayla alınıp götürülmüş ve bunun hesabı sorulmuş olabilir mi? Bu kavga kesinlikle Cansu için çıkmış, Cansu sebebiyle çıkmış. E, aşk falan demiyorum. Yani belki Cansu durduk yere birini kocasına ispiyonladı. Belki de Cansu kocasını kıskandırmak istedi. E, dur bakayım bana Sezer de bakıyordu zaten. E, dur bakayım e, birazcık da bana kuzeninin ilgisi vardı diyerek onu böyle tahrik etmiş ve bu erkekleri birbirine düşürmüş de olabilir. Çünkü herkesin Cansu'da gözünün olduğunu düşünmek de biraz sapıkça olabilir. E, ama bazen kadınlar evde otururken ve çocuk bakarken ve yeni anneyken, herkes için söylemediğimi söylememe gerek var mı bilmiyorum. E, gördüğüm, karşılaştığım duygulardan bahsetmek istiyorum. Burada yaptığım şey zaten bu her zaman biliyorsunuz. E, yani sen yeni doğum yapmışsındır, eşin tarafından beğenilmek istiyorsundur falan. Kıskandırmak amaçlı. Evet bana e, atıyorum işte Sezer de bakıyordu. Sezer'in de bilgisi vardı. Kuzenin Tarık'ın da bana karşı bilgisi vardı diyerek e, eşinin dikkatini ve eşinin aslında e, sana olan duygularını kabartmak, e, teşvik etmek, tahrik etmek için bu tarz sözler söylemiş olabilir mi? Bu işte ta buralara gelmiş olabilir mi? Kadın sığınma evine gitmek demek ne demek? Kayınvaliden varken, annen varken kadın sığınma evine gidiyorsan ya artık annenin de olmadığını biliyorsundur ya da kayınvalidenin de senin arkanda olmayacağını biliyorsundur. Annene gitmiyorsan artık annene güvenmiyorsundur. Kayınvalidene gitmiyorsan çok büyük bir kabahat işlemişsindir. Olayın orada patlamasını, haksız olmayı istemiyorsundur. Siz bu hikayede Cansu'yu nereye koydunuz, Sezer'i nereye koydunuz? Tayfun gerçekleri mi anlatıyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.